Dedi. Neydi talepleri? Hemen hatırlatalım Memur Sen'in. Emekliye eş yardımı istiyor. Emekli ikramiyesinde 30 yıl kaldırılsın. Gelir vergisi yükümüz hafifletilsin. Döner sermayede adalet istiyoruz. Kamusal alan yalanına son açıklaması getirildi. Grev ve siyaset hakkı istiyoruz. Ek ödeme şart, özellikle eğitim alanında 3+3'e hayır, %16 zam istiyoruz. 4C ve diğer sözleşmelilere kadro istiyoruz. Özellikle kadroya geçirilmesi konusunda hükümet 17 Bin sözleşmenin kadroya geçirilmesi konusunda memurla mütabakata varmış durumda şu anda. Ve 90 TL toplu sözleşme ikramiyesi istiyoruz açıklamasını getirdi Memur Sen. Az önce başladı 8. ve son oturum bu oturum. Peki memur ve hükümet anlaşamazsa ne olacak? Hakem heyeti yarın 8.30'dan itibaren devreye girecek ve 29 Mayıs'a kadar çalışmalarını sürdürecek. Hakem heyetinin verdiği